Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber slime'ımı, slime'larımı ve kitaplarımı tanıtacağım. İlk öncelikle şu e, size slime'larımı tanıtacağım. Benim önceden de iki tane slime'ım vardı. Şimdi de üç tane slime'ım oldu. Şöyle göstereyim bakın. Şurada. Bunu hiç açmadım diyelim. Neredeyse yani o kadar çok yeni. Biz dün köye gittik. O yüzden bir hafta e, video atamadım. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Köyden de babam bana slime alıp gelmiş. Benden habersiz. Çok güzel bir slime böyle. Açıp geleyim o zaman ben size bir göstereyim. Açtım hatta şu an arkadaşlar. İyice açıp geliyorum. Böyle bazen kopabiliyor tabii ki de. Nasıl olsa bu slime. Ama yapıştırıp sonradan tekrardan kullanabiliyor. Böyle şimdilik bu kadar açıldı. Arkadaşlar. Şimdi ben bunu koyuyorum. İlk defa bir maviyle oynamak istiyorum. Sarıyla oynadım tabii ki de. Maviyle hiç oynamadım. Böyle al almaya çalışıyorum şu an bozmadan. Ay. Şöyle. Bakın bu daha yumuşak. Galiba kopmaz bu. Aynen arkadaşlar, estetik de bakın. Diğer slime de kopmuştu. Bakın şu kıvamına. Arkadaşlar bunun güneşte durması gerekiyor ve havada hiç güneş kalmadığı için malum artık böyle oynuyorum. Arkadaşlar bunlardan sonra balon, baloncuklar oluşuyor. O baloncukları patlatınca çok güzel bir ses çıkıyor. İşte böyle bu kadar oynayalım. İkinci bir ayrı slime videosu gelir. Niye? Çünkü bak e, şu an video vaktim dolmak üzere. Şimdi kitaplarımıza bakalım. Böyle Asil Suratlı Çocuk diye bir kitabım var. Bunu okuyorum, biraz korku gibi. Çok kötü baksanıza. Korku gibi. Hatta ben bunun üçüncü bölümündeyim ama bakın şimdi açayım, hatta şurada ayrıcı var.
Bakın şu yazı ve şu resmin çok korkutuyor. Bunda ne, ne korkutucu var ki diyeceksiniz ama ben gene de korkuyorum. Bunu arkadaşlar ben sadece iki bölüm okudum. Sonra Beril ablamla beraber bunun e, filmini izledik. O yüzden bunu hiç okumuyorum artık. Nasıl olsa filmle aynıdır yani kitap. Bu arada filmini öneririm, çok güzel. Kitabını kendisini, kendiniz alıp okuyabilirsiniz. Ama öneririm yani, çok güzel bir filmi. Hatta adını göstereyim. Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Konusunu anlatmak isterdim ama maalesef ki zamanım kalmadı. Çünkü saat dokuzda benim damla dersim var. Bunu benden habersiz almışlar ama ben bunu biliyordum. Bir de Dedemin Bakkalı diye bir kitap kargodaymış. Daha Bursa'dan geliyormuş ödemişi. Öyle. Güzel bir kitapmış. Bunun arkadaşlar baktığımda şöyle bir sayfası varmış. Baksanıza ne kadar güzel dekorasyonu falan filan. Ee, en beğendim, en beğendiğimden en beğenmediğime göre sıralıyorum. Alt alta. Yani şunu okumadığım için şu an puan veremiyorum. Ama şunu okuduğum için en altta tabii ki de. Bunu da ortaya koydum. Yani hiç sev beğenmedim. Orta güzel. Ee, çok güzel. Böyle bir sıralama yaptım nedense. Bu slime'ları da arkadaşlar vakti gelince videosu gelecek. Hatta diğer bir video denedim de akşam. <laughs> Şunu oynamıştım ama şu an pişmanım açtığıma. Şekli falan bozuldu. Böyle slime'larım falan var. O zaman hoşça kalın.